Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Bomba gibiyiz. Şimdi biz e, içecek marketine gideceğiz. Burada Almanya'da Trinkgut denilen bir e, sadece içeceklere e, olduğu bir market var. Oradan size ben alkol fiyatlarını e, ve çeşitli farklı içecekleri fiyatlarını göstereceğim. Belki Almanya'da merak ediyorsunuzdur alkol fiyatlarını. En son videoda bir takım de alkol fiyatları göstermiştim ama bu genel bir alkollü alkolsüz içeceklerin bir e, tanıtımını içeren video olacak. Şu an yoldayız. Yaklaşık bir üç beş dakika sonra var-, varacağımızı tahmin ediyorum. Orada görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, bu arada e, benzin almam gerekti. Bu benzin alırken Almanya'da nasıl e, benzin alındığını da size göstereyim. Biraz farklı. Burada her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Pompacı falan yok Türkiye'deki gibi. E, kendi pompanızı kendiniz yapıyorsunuz. Pompake. Şöyle göstereceğim ben size. Burada benzin pompaları şuradan süper alacağız. Böyle takıyoruz kendimiz. Bu şekilde. Her şeyimiz kendimiz yapıyoruz. Ama bir saniye, ben bunu takamadım. Ya. Fiyatı da bir seksen iki. Görüldüğü üzere. Böyle. Bu arada benzin fiyatları da diz-, dizel mazot bir altmış beş. Normal benzinde bir seksen iki. Şöyle göstereyim size. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar bir de, bir de Almanya'da küçük araba kullananlar, ben şu an küçük araba kullanıyorum. Yani küçük motor araba kullanıyorum. Avantajları şöyle ki, küçük motor arabaların sigortaları ve e, vergileri düşük oluyor. Ben şöyle söyleyeyim. Bundan önce bende büyük araç vardı. iki nokta dört motor. Ona senelik üç yüz elli euro sigorta şey pardon e, vergi ödüyordum. iki yüz seksen euro. Ve senelik yaklaşık yetmiş eurodan desen sekiz yüz elli dokuz yüz euro civarı sigorta ödüyordum. Bu arabaya <coughs> senelik üç yüz altmış euro sigorta ödüyorum. E, vergisine ise E, kaç para? yüz elli, yüz yirmi euro ödüyorum. Benzinli olduğu için hem benzin hem de küçük motor araç. Mini Cooper bu araç. Benzinlinin dizele göre, mazota göre Almanya'da avantajı çok. Tabii ki dünyanın bütün her yerinde avantajı vardır da bu şekilde, ama Almanya'da gerçekten dizelden çok vergi alınıyor. Vergisi yüksek oluyor, bayağı bir fark oluyor. O sebepten dolayı küçük araba kullanıyorsak genelde tercihimiz hep e, benzinli araçtan ol-, yana oluyor. Burada pek fazla gazlı araba yok. Yani var ama çok, hani Türkiye'deki gibi çok gazlı arabaya rağbet yok. Evet arkadaşlar, geldik. Burası şu var, Trinkgut. Evet, böyle arabaları var, alışveriş arabaları. Şunlardan çekiyorsunuz. İstediğinizi girelim. Şimdi. Öncelikle size Jack Daniels fiyatlarını göstereyim. Şöyle yetmişlikler görüyorsunuz. Angebot'a düşmüş on dokuz doksan. yirmi euro yani. Böyle sürekli alkollü içeceklerde Angebot, yani indirime düşenleri kovalıyorum. Ee, size başka ne içeceklerden örnek verebilirim? Şöyle likörler var. kırk üç bu veya Almanya'nın tutulan şeylerden on beş doksan dokuz. Ee, şöyle, şöyle likörler on dokuz doksan dokuz. Irish, İngiliz, İngiliz Yarımadası'ndan. Malibu'lar on üç doksan dokuz. Baileys. Bunlar da Angebot'a düşmüş, indirime düşmüş. doksan dokuz, doksan dokuz. Ama sadece orijinalleri bu çikolatalı ve kremalı olanlar on dokuz doksan dokuz. Burada farklı kekli olanlar var, on altı euro. Burada. Ah, şimdi yeni rakı. Bu da indirime düşmüş. on sekiz doksan dokuz. yetmişlik yeni rakı. Tekirdağ. Tekirdağ rakısı böyle on dokuz doksan dokuz. Bu da Gold serisi Tekirdağ'ın. yirmi altı doksan dokuz. Gold serisi sanırım daha pahalıdır Türkiye'de. Burada on dokuz doksan dokuz. Başka ne gösterebilirim? Absolutler. Absolutler on dokuz doksan dokuz. Yok pardon, on dört doksan dokuz.
yüzde ellilik absolütler var. yüzde elli alkol oranı olanlar yirmi iki elli. Evet, diğer çeşitler işte limonlusu, vanilyalısı, e, tutlusu vesaire. Bunlar on beş euro. Normal düz vodka da on beş euro. Vodkam var. O yüzden onlara gerek duymuyorum şu an için. Başka mesela Valentines. Bunlar kaç paraymış? Valentines on iki euro. Valentines. Bakın burada vodkalar var. Rus vodkaları yedi doksan dokuz. Şu. Bak, karşı taraf. Pardon, Valentinas on dört doksan dokuz burada. on dört doksan dokuz. Cimbimler var. Cimbim şu görüldüğü üzere on doksan dokuz. on bir euro. Cimbim. Johnnie Walker bu yetmişlik on üç doksan dokuz. on dört euro. Şaraplar çok uygun. Ya birçok çeşit içki var. Alkollü içecek var. Ee, Bacardi'ler on sekiz doksan dokuz Bacardi. Şu mesela Almanların en ünlü içeceği. Kendine Jägermeister. Likör. on dokuz doksan dokuz yetmişli. Başka Martini var. sekiz doksan dokuz yetmişli. on dört doksan dokuza var. <clears throat> Evet. Birkaç çeşit şarap göstereyim size. Alman şarapları beş eurodan başlıyor. Hatta dört euroya bile var. Beyaz şaraplar dikkat dört euroya bile var. Bunlar Alman şarapları. dört eurodan başlıyor yani. Buradan bakabilirsin. Evet. Burada Fransız şaraplarından var. Fransız şarapları da dört euro. üç doksan dokuzdan başlıyor. Kırmızı şaraplar dört beş eurodan başlıyor. Çok çeşit şarap var. İtalyan şarapları falan. Bayağı. Biraları göstereyim size.
Ben Bitburger kullanıyorum. Mesela bunlar kasa fiyatları. Bir kasa bir on altı doksan dokuz. Tanesi sekiz doksan dokuz. İçinde yirmi tane var. Ben bunu kullanıyorum. Şöyle. Yani bizim Efes gibi. Bunların fiyatı da on bir doksan dokuz. üç onda, üç onda depozitosu var. Yani ne olmuş oluyor? on beş euroya geliyor. üç onu tekrardan geri ödüyorlar zaten. Kasayı falan geri getirdiğiniz zaman. Yani o- ne oluyor? on iki euroya bir kasa bira içiyorsunuz. on iki euroya. altmış sente geliyor tanesi. Evet, şimdi dediğim gibi o biralar, benim kullandığım bira şu. Bitburger yirmilik, yirmi tane var bir kasasında. E, yarım litre. Fiyatı on altı doksan dokuz. Ama on bir doksan dokuza Angebotu var. Yani, e, on bir doksan dokuza düşmüş. Şöyle bir kasa su. Su sular. üç, altı, dokuz, on iki tane var içinde. sekiz seksen sekiz pardon, iki kasası. sekiz seksen sekiz. Burada gözüküyor on bir kırk dokuz. Bu haftanın parlayan yıldızı. Yani bu haftanın, e, ne diyeyim, indirimdeki ürünü. Az evvel gösterdiğim bira on bir doksan dokuz kasası yirmi tanesi altmış sent oluyor. Aşağı yukarı. Biraz da alkolsüz içeceklerden size bahsedeyim. Burada, e, birkaç çeşit kola var. Bu şekil bir litrelik bir kasa kola dokuz elli. Bu haftanın indirimdeki ürünü dokuz elliye düşmüş. Kola, Fanta, Sprite hepsi aynı. Bunlar Polonların, Polonyalıların ünlü biraları. Bunlar da yine yarım litrelik. Bunlar kasası on sekiz doksan dokuz. on sekiz elli pardon. An şeyi yok, indirimi yok. O yüzden biraz bunlar bir tık daha pahalı. on sekiz elli. Ama Almanların kendi biraları hep ucuz. Daha ucuz oluyor, uygun oluyor. Ve çok çeşit suları var. Şu, şu sular mesela. Bunlar üç kasası on iki euro. bir litrelik su.
İçinde altı tane var. altı litre, on sekiz litre su. Ne oluyor? on iki euro. Böyle kutular. Şöyle. altı tanesi dört yetmiş dokuz. Şu. Şu paket dört yetmiş dokuz. Bitburger'in. Şöyle Efes, Efes göstereceğim size. Efes'in birası var. Burada. Bir tane alalım. Bunlar da pardon altı yüz elli mililitre, yani altmış beş santilitre. Bunlar ne kadar? üç yirmi dokuz. Bu Meksika biraları pahalı. Biraz pahalı bunlar. O yüzden ama Alman biraları mesela çok ucuza biralar da var. Şöyle dokuz doksan dokuz bir kasa bira. Şu. Şu biralar. İçinde yirmi tane var. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, pardon onlarda yirmi dört tane var ama otuz üç santilitre. yirmi dört tane var otuz üç santilitre. Enerji içecekleri var. Su. Yine bunların kendi ürünü. Bir tanesi doksan. Böyle dörtlü kutu kolalar üç elli altı. Şöyle. Red Bull'lar az evvel bir yirmi demiştim. bir elli dokuzmuş şurada. Hepsi. Hangi çeşit olursa olsun tanesi bir elli dokuz. Evet arkadaşlar, şimdi alışverişimizi yaptık. Market şöyle market. Şu şekil. iki, dört, altı, yedi parça ürün. Ee, on iki elli. on iki elli tuttu. Böyle. Evet arkadaşlar. Ee, başka merak ettiğiniz ürünler veya e, marketler varsa bunu bana bildirin yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.